Az önce kız kardeşimi okula bırakıyordum ve yaşadığım bir olay beni inanılmaz sinirlendirdi. Bunun üzerine konuşacağız. Arabada gidiyorken Spotify'da şöyle bir şarkı çaldı. Bunu size de dinletmek istiyorum.
Soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim, hemen içine daldım. Hiç fark etmeden içine aldı. Junior jumping işlikte dalgıç, birçok taktik illegal kalkış.
Son yıllarda çıkan şarkılarda kadın bedeninin ne kadar aşağılandığını duymuştum ama gerçekten bu kadar düştüğümüzden bihaberdim. İşin sıkıntılı yanı şu ki bu şarkıları çoğunlukla 17-18 yaşındaki gençler dinliyor. Ve ben bu şarkıyı dinlediğimde kafamda şunlar pekişiyor. Kadın bedeni bir oyuncaktır, objedir. Hayatı yaşamak demek partilemek ve uyuşturucu maddeler kullanmaktır. Bunlar bariz bir şekilde toplumsal çürümenin belirtileri ve hiçbir toplum bir günde düzelmez. Ancak ve ancak birileri yanlışı fark edip de hop bir dakika siz ne yapıyorsunuz derse bir şeyler düzelir. Ben bir kız abisiyim ve kız kardeşimin hiçbir şekilde tesadüf eseri dahi olsa hemcinsleri hakkında böyle konuşulan bir şarkıyı duymasını istemiyorum. Zaten dinlemiyordum, bu saatten sonra da dinletmemek için elimden geleni yapacağım. Geçenlerde gördüm, 11 yaşında küçük bir kardeşimiz. Gayet düzgün bir şekilde ne içinde küfür ne de hakaret barındıran bir rap şarkısı yazmış ve bunu seslendirmiş. 11 yaşındaki çocuk bunu yapabiliyorsa bu sanatçılar da bunu yapabilir. Gerçi bunlara sanatçı demeye çok dilim varmıyor ama birileri 3-5 milyon fazla kazanacak diye biz böyle şeyler duymaya mecbur değiliz.